Şimdi asıl şenlik başlıyor. Recai bak. Gönder. Ötekini. Gereğini yapan. Uğur Dündar'dan kamp dışı hareketler. Bak. Ben size ne demiştim? Uğur Dündar denen zat A K P'lidir. Ahmet Hakan eşittir Uğur Dündar'dır. Neden? Gönder. Gönder gönder yazıyı gönder. Hah. İçerikten bağımsız olarak yazıyorum. Abi hayatımda bu herifin bir kere de içerik, içerikle bağımlı, amasız fakatsız konuştuğunu görmedim. Kamplara bölünmüş Türkiye'de hiç kimse kampın dışına çıkarak sürpriz yapmıyor çoktandır. Yapma yahu. Bir kampın sakinleri A diyorsa öbür kampın sakinleri otomatikman B diyor. Abi yazı diye bunları basıyorlar ama bunun için para verdiler şeye. Neydi herifin adı? Tüpçüye. Uğur Dündar Gaye Erkan olayına yaklaşımıyla işte bu aşiretçi mantığı yerle yeksan etti. Hakkaniyet duygusunu taraf olduğu kampa kurban etmedi. O yüzden helal olsun diyorum kendisine. Allah! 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 Size bir şey söyleyeyim mi? Yemin ediyorum Ahmet Hakan birine böyle yazdığı zaman o Ahmet Hakan mesleği bırakmalı, kafasını e, şeyin yorganın içine sokmalı, insan içine çıkmamalı. Bak ciddi söylüyorum. Çıkmamalı ya. Hadi anketi bitirelim de bir tane pişmaniye anketi yapalım. Getir. Bugün program çok eğlenceli. Getir, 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 getir. Neymiş bizim anketin sonuçları? Ya arkadaş rezillik, kepazelik, utanmazlık ne ararsanız var. Anket sonuçları. Dur bitir. Arkadaşlar bu ülkede, bu ülkede Atatürk tacirliğinin, bu ülkede sahte muhalifliğin ne olduğunu söylediğim günden beri tepeme bindiler. Önce topyekün Meral Akşener savundular. Sonra yılların gazetecisi sen kimsin bilmem. Al sana yılların gazetecisi. Soruyorum, herhangi bir devlet dairesinde meme emziren, e, evladına e, işte bebeğini beslemeye çalışan kaç tane memura acaba? Kaç tane memura gel abi dükkanda sana oda tahsis edelim. Anam baban da bizim olsun. Bu memeyi çocuk öpürdetsin. Ya izin alsın. Ücretsiz izin alsın. Yok mu yani dünyada başka kimse? Bu nasıl bir utanmazlıktır ya? Nasıl bir çifte standarttır? Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kıraathaneye çevirdiniz ya. Ahmet Hakan Bey, sizi e, övse ne hissederdiniz? Kötü hissederdim yüzde altmış dört, bir garip hissederdim yüzde otuz iki, iyi hissederdim yüzde üç. Vallahi iki yüz yirmi sekiz oylama yapılmış. Ee, çok kibar yazmış tabii burada. Ee, gördüğünüz gibi Ahmet Hakan Bey'in durumu bu. Yeni anket e, açıyoruz. Tamam mı? Gaye Erkan'ı, Gaye Erkan'ı sebep ne olursa olsun öven bir gazeteciye gazeteci denir mi? A denir, B denmez.
Ya şimdi ben bu işlere mecburen giriyorum. Neden? Türkiye'de kendini aydın diye kakalayanlar, Türkiye'de kendini gazeteci diye kakalayanlar, Türkiye'de bütün bu olup bitenler çerçevesinde aslında sanatın, edebiyatın, bilimin, özgürlüğün tamamının dibine dinamit koyanlar niye birileri tarafından e, korunuyor biliyor musunuz? Çünkü liberal ekonomi tıkır tıkır işlesin, dünyanın en zenginleri Murat Ülker gibi beş nokta dört milyar dolarlar paralar kazansın. Bu kazanılan paralarla halkın kanı emilsin. Halk Gaye Erkan hanımefendiyle birlikte bir kez daha borçlansın, paralar gelsin. Ömrü boyunca torununun değil, torununun torununun bile kazanamayacağı derecede, e, yani ödeyemeyeceği derecede borçlanma olsun. Duyun umumiyedir bunun adı ya. Biraz gazeteci olsan, biraz haysiyetin olsa, biraz onurun olsa, biraz duruşun olsa zaten bunu bilirsin. Ötekisi gereğini yapıyor. Bak onda bir şey yok. Ötekisi gereğini yapıyor. Ötekisi abuk sabuk konuşmaya devam ediyor. Ötekisinin işi bu. Geldiği yer bu. Geleneği bu. Ama beriki, beriki sözcü muhalif diye yutturulan televizyonda muhalif diye yutturulan bir adam yıllardır on iki Eylül'de Kenan Evren'in adamı olarak görev yaptı. Daha sonra Özal'ın adamı olarak görev yaptı. Şimdi de Erdoğan'ın adamı olarak görev yapıyor. Ve öyle bir yerden yapıyor ki tablo bu. Ya tekrar ediyorum. Türkiye'de, bakın Türkiye'de hangi devlet memuruna ya da hangi iş yerinde bir çalışana soruyorum, annesinin babasının gelip de orayı kullanması, özel odasının verilmesi falan söz konusu oluyor. Başka bir şey söyleyeceğim. Gaye Hanım'ın değil de orada Necla Hanım'ın mesela böyle bir durum olsaydı Gaye Hanım onun da babasına anasına yer verecek miydi? Öyle mi? Aslında yanılıyorsunuz. Gaye Hanım ekonomide rasyonel direnişe geçtiği için göndermek istemişler. Yani söz dinlemediği için gönderiyorlar. Gülşah Hanımcığım, bizimle şaka mı yapıyorsunuz? Ciddi mi davranıyorsunuz? Ben anlamadım ki. Gaye Hanım'ı kim niye göndermek istesin ya? Sıcak para gelecek, höpürdetecekler. Plan o. Allah aşkına Gülşah Hanım, şaka yapıyorum deyin de sizinle e, ilişkimiz sürsün. Ya liberal ekonominin, e, I M F'nin temsilcileri bunlar ya. Kemal Derviş geleneği bunlar ya. Bunlardan memlekete ne hayır gelir. Gülşen Hanımcığım, sizi de anlamadım. Ekrem'i seviyorsunuz, Gaye'yi seviyorsunuz. Kimi seviyorsunuz? Ben anlamadım. Niye beni de seviyorsunuz? Ben de kendimden kuşkuya düştüm Gülşen Hanımcığım. Çok da sevdiğim birisi. Acaba bir müddet düşünsem mi ya ne oluyor diye böyle bir şaşırdım yani.
Vallahi şaşırdım. Gülşen Hanımcığım hiç devlet memurluğu yaptınız mı? Benim anacığım devlet memuruydu. Teyzem öyleydi. E, şeyler, e, akrabalarımız eş dost içinde de çok vardı. Siz hiç gördünüz mü devlet memuru olan birisinin e, anasına babasına bir oda tahsis edip emzirmeye, em, emzirmek zorunda olduğu için evladını orada memleket aşkıyla yanıp, yanıp tutuşurken arada emziriyor. Arada emziriyor ama Amerika'ya gidiyor mesela. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Emzirme meselesinde bir gün iki gün ara verdiğiniz zaman bile problem çıkar. İşte orada e, sütü dolaba koyuyorlar. Ha. Aman gözünü seveyim Gülşen. Ya onu o zaman öyle yaz. Gülşen de beni bir anda e, dünyamı kararttı. Neyse. Şimdi bu kepazelik karşısında, bu kepazelik karşısında Türkiye çok güzel bir şey yaşıyor. Tamam mı? Muhalif görünen sahtekarları yaşıyor. Gereğini yapanları yaşıyor. Liberal ekonominin tıkır tıkır işlemesi için patronların nasıl çaba sarf ettiğini yaşıyor. Dindarlık falan filan palavrasının netice itibariyle İngiliz vatandaşı Mehmet Şimşek Bey'in bu işin organizasyonunda olduğunu yaşıyor. Seçime giderken Ekrem Bey'in de, onun da altını çizeyim, sesini kesmek için her şeyi yaptıklarını görüyor ve yaşıyor. Ee, bir felaket. Ha? Dalga geçiyor ha. Bak. Dalga geçiyor. Kızım provoke etme beni. Bu Deniz beni öldürecek. Neyse. Ee, bu mesele bu mesele e, Türkiye açısından e, hayırlı oldu. Hayırlara vesile oldu. Bir insan bir insan halkı e, ya ben ne yapsam e, yer, ben ne yapsam benim dediğime inanır diye algılıyor ve değerlendiriyorsa zaten o insanın hem kendisine hem halka saygısı yoktur.